Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Summer Smash oynayacağız. Şimdi başlayalım. Dünyayı yok edeceğiz arkadaşlar. Şöyle gönderelim bizim amcaları. Çarpışma yaşadık arkadaşlar az önce. Bunlar dünyayı ortadan ikiye ayıracak galiba. Hadi bakayım. Dünyayı eğer ortadan ikiye ayırırsan vallahi adamım demektir. Hadi bakalım arkadaşlar. Amacımız dünyayı ortadan ikiye ayırmak. Şunlar da bunlara bir yardım etsin. Yardımı dokunsun adamlara. Bir çarpışma yaşandı arkadaşlar. Bir sorun değil. Hadi bakayım. Şimdi bu amcalar bir dünyayı ortadan ikiye ayırsın. Allah geliyor. Buna vur. Buna vur amca. Amca ver. Hadi. Dünyayı ortadan ikiye ayırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve ham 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 yapan. Uy, tepeye açtım. Tepeye açtım. Yut onu. Evet, yut. Yut ve ham. Uy, yuttu. Yuttu gemiyi. Ya. Allah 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 Allah. Hadi yut. Yut onu. Oy, yut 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 yut. Hadi. Kara delik göndereceğim arkadaşlar. Hızlandırdım şu an kara delik. Kara delik, kara delik, kara delik. Bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Bunu da alarak şunu. Ay, oy. Baba baba. O arkadaşlar kontrol edemiyorum. Kontrol edemiyorum. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar bir şey oluyor bana. Bana bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Patladı. Bu ne? Arkadaşlar. Sorun değil. Oo, hızlıca ateşleme mi var? O zaman sen bittin dünya. Bundan başlıyor. Sonsuza kadar ateşleyeceğim. Uzaya ateşliyorum arkadaşlar. Uzay ölecek. Hadi bakayım. Evet. Oh. Oh, oh, oh. Türkiye içinden geçtik arkadaşlar. Neyse.
Bu neydi be? Dünya marşılı? Yok, ben dünya istemiyorum. Hadi bakayım arkadaşlar. Şimdi koruyucu kalkan değil. Köpek. Köfte lazım bize. Köpek. Hazır köpeği. Hazır köpeği. Evet. Neyse arkadaşlar, ben bu dünyayı yok edeceğim. Video bitti. Abone olun, like atın ve bay bay.